Sizlerle birlikte ormanda doksan dokuz gece oynuyoruz ama ama oyunumuzda bir hileci var.
O da Yusuf'tur.
Evet, hileci hileci ile oynayınca çok güçlü oluyorum abi.
Mama mama hadi
Ena pelek boşe.
Çok iyi. Sen de bana zırh lazım la. <laughs> Hileci her şey yapmış da bana yok. İksir. Bunlar ne işe yarıyor? Dur sonra yapalım. Aa, zehir patlatmayı fırlatıyormuşsun. E hileci nerede? Hileci çıktı mı oyundan? İsmi Botan'dı sanki, Botan. O bandaj. O odun. Ana Nisan misin gibi bir şey ismi. Dur hadi onunla arkadaşlık kuralım. Nisan misin? Gel buraya. İstek gönderdim. Bu ne? Elf tarayıcısı. Elf tarayıcısı. Hı. Her neyse. Biz şunları koyalım. Oh mis mis. Tüfek. Tüfek al. Al. Mermi. Al. Bunu da al. Zırhı da al. Zırhı da al.
Ayşe var hani
İlk çocuğu kurtaracak kadar gücüm var. Ya da üçüncü, dör, üçüncüyü kurtar, kurtaracak kadar gücüm var. Oha. Oha. Oha arkadaşlar. Daha da güçlendim. Bir şeyler daha oluşturacak. O lan niye çıktı? Ana. O Strong X. Strong X. Strong X. Bunu da al. Ne aldım la ben? Oo, Strong X. Çok. Ya bence o ışınlanıyor lan. Işınlanıyor. Strong X'im var.
Mesela
Lan iki tane hileci var la oyunumuzda.
Mazra çekiliyor
Neyse şunu da ekelim.
Ay ay ihtiyaç doktor ihtiyacı
Şunu da kıralım. Tam olsun. Evet kır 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 kır. Kır durmadan.
doktor ihtiyacı aziyet mı
Kıralım.
Neye ihtiyaç? Ben bir Müslüman, bir Müslüman.
Evet. Kır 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 abi. Kır abi kır kır.
Dura bunu kadine tamam.
Kır durmadan kır.
Ya misli her yer.
Tamam.
Tüm çocukları da kurtaracağım.
Ne kadar temizlik.
Gel gidelim ben
Evet tüm çocuklar benden.
Şahiye.
Hı.
Tamam da hoş gidelim.
Oha, Allahu Ekber.
Hala Mehmet Hinori de
Arkadaşlar ben şu an oyunda ilk da ilk iki kez sadece şey oldu. Sadece iki kez ben şey yaptım.
إذا عكس توالتي.
Ee, neydi o? İki kez güçlü balta aldım.
Ne çekiyor yukarı kimse. Bunu ne ne?
Yani üç kez, üç kez. İki kez hileciden, şimdikinde de bir tanesini de balta şeyden çıktı o.
Yek yek bana.
Sandıklardan. Hı. Neyse. Ben şuradan odun, odun lazım bize. Ve bize bunları ben alamıyorum şu an. Dokunamıyorum da.
Ya acı direkt bunu
Sakın على Ne kadar işte.
Ya tamam gibi.
Neyse.
Hani değil mi? Hani hani
Ee, ne oldu şimdi? Ne oldu arkadaşlar? Çok merak ettim. Lan yok, tablet yine dondu. Sikeceğim bu tablet ha. Tablet.
Yusuf.
Lan bab!
Ya bir şey yapmıyorum oğlum, bu kadar.
Sinir.